Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz oyun hamurlarıyla renkler oluşturacağız. Böyle değişik değişik. Mesela şimdi mor. Biz bilmiyoruz hangi renkle hangi rengin karışınca mor olduğunu. Şimdi tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım hangi renk olacak. Seçiyorum arkadaşlar. Ben bu ikisini seçiyorum. Karıştıracağım.
Şimdi ben de bunu karıştırmak istiyorum.
Karıştırıyorum arkadaşlar.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Şöyle üst üste yaptım. Ben çok meraklıyım.
Bundan mor çıkacak arkadaşlar.
Ben çok meraklıyım.
Ben biliyorum morun
Ben de biliyorum mavi tabii.
Mavi ile kırmızının karışınca mor olacağını.
Ben de tabii ki de biliyorum. Tabii ki de sayı olacak. Çünkü sayı üstünde.
Hangi olacağını bilmiyorum. Şunu karıştıracaksın.
Arkadaşlar benimki şöyle bir şey dönüştü. Dondurma rengi gibi dönüştü. Baksanıza dondurma rengi.
Arkadaşlar belli benimkinden mor oldu. Ben bunu... Arkadaşlar benimki oldu mor renk oldu bakın. Şöyle hemen morla karıştırıyorum.
Arkadaşlar oldu benimki belli yeşil oldu. Hemen yeşil.
Aynen kapalı yeşil. Kapalı yeşil oldu bununla.
Evet. Hemen karıştırıyorum. Benimki çok büyük oldu.
Oldu arkadaşlar.
Hak şimdi.
Evet.
Ben şimdi ben
Ben bununla
ben turuncu.
seçeceğim. Onlar renklerimiz.
Ha, renklerimiz.
Şöyle bir değişiklik yapalım. O da bununla bunu karıştırsın. Morla bunu. Gel, al bakalım.
Doing. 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 Ay çok güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Benimki unicorn gibi at oldu.
Kahverengi oldu benimki arkadaşlar.
Bakayım.
Açık kahverengi. Şöyle.
Benimki de daha belli değil. Sanki mor.
O belli değilmiş arkadaşlar. <laughs>
Aa benimki belli ne olacağını ama.
Arkadaşlar benimki açık kahverengi oldu.
Benimki şöyle bir şey. Benimki iki tane renk mor da yeşil.
Arkadaşlar ben de koyuyorum. Bakayım seninki hangi renk oldu? Ben seninkini karıştırayım mı? Yok. Böyle yap.
<laughs> Hızladı gitti.
Küçük.
Arkadaşlar, benimki ten rengi oldu. Bakın. Şöyle.
Arkadaşlar, benimki gri oldu şöyle.
Gri.
Evet.
Arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Herkese görüşürüz.